Herkese merhaba. Zor zamanlar geçirdiğimiz şu günlerde baktığımızda dünyamızın sağlıkla ilişkili davranışlar açısından kutuplaştığını görmek mümkün. Bu kutupların bir ucunda örneğin kendilerini onlara haftalarca yetecek kadar yiyecekle birlikte evlerine kilitleyen ve hiç sokağa çıkmayan insanlar varken diğer ucunda haberlerde de izlediğimiz arkadaşlarıyla beraber sahillerde partiler düzenleyen gençlerin olduğunu söyleyebiliriz. Bu serinin bazı videolarında sizlere neden bazı insanlar pandemi sırasında koruyucu davranışları takip ederken bazılarının bunlara karşı koyduğunu anlatmaya çalıştık. Bu videoda ise sizlere konuyla ilgili çeşitli araştırmalar sonucunda elde edilen pandemi dönemlerinde koruyucu sağlık davranışlarını öngören ya da insanların bu davranışları daha kolay benimsemelerinde etkili olan etmenlerden bahsedeceğim. Nitekim bu bilgilerin sizlerin sağlık davranışlarına uyumunuzu artırma noktasında yararları olacağını düşünüyoruz. Baktığımızda bu davranışların benimsenmesinde en tepe noktada bilgi var. Bu etmen birazdan sayacağım diğer etmenlerin de zeminini oluşturuyor aslında. Ancak doğru bilgi sayesinde koruyucu sağlık davranışlarına yönelebiliriz çünkü. Bunun yanında bir sağlık davranışını gerçekleştirmek için öncelikle kişinin bunu yapabildiğini hissetmesi gerekir. Bunun adı öz yeterliliktir. Gerçekten de öz yeterlilik koruyucu davranışlarla daha fazla uğraş ile bağlantılıdır. Şaşıracaksınız belki ama bu etmenlerden bir tanesi de kaygı hissetmek. Daha kaygılı olan insanların salgınlar sırasında daha fazla koruyucu sağlık davranışları benimsemelerinin daha olası olduğunu söylüyor araştırmalar. Ancak burada kaygımızı teraziye koyarken aşırılıklara kaçmamaya ya da tamamen kaygısız ve ihmalkar tutumlar içerisinde olmamaya dikkat etmeli. Algıladığımız duyarlılık ve ciddiyet derecemiz de bizim sağlık davranışlarımızla ilgili bir diğer etmen. Her an bizim de enfekte olabileceğimize olan inancımız, duyarlılığımızı, hastalığa yakalanırsak ne gibi sonuçlarla karşılaşabileceğimize ilişkin farkındalığımızsa ciddiyetimizi belirliyor. Bu ikisi bir araya gelip hastalıkla ilişkili tehdit algımızı oluşturuyor ve ne kadar yüksek oranda iseler o kadar kendimizin ve çevremizin sağlığıyla ilgili koruyucu davranışlarda bulunuyoruz. Sonuç olarak bahsettiğim bu etmenlere ne kadar sahip olduğunuzu gözden geçirmeniz bu zorlu pandemi sürecinde sağlık davranışları açısından nerede durduğunuza yönelik fikir verecektir. Hepinizin sağlıkla kalmanız ve bu zor günlerin her birimiz için olabildiğince az hasarsız son bulması dileğiyle iyi günler dilerim.